Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. E, ipimin rengini değiştirdim. Yine bu ipimin markası da diğer iple aynı. Evet, şimdi şöyle ipimi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şöyle on sekiz yapalım. on yedi ve on sekiz. Evet, toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ve başlayalım. Şimdi ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra düz örgü ördükten sonra arka yüzden modelimi kuracağım. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. Evet. Şimdi modelimin arka yüzünde modeli kuracağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek ters ördüm. Bir doladım. iki ilmek ters. Doladım. iki ilmek ters ördüm. Doladım. iki ilmek ters. Modelimizin birinci sırası bu şekilde.
Doladım. İki ilmeğimi ters ördüm. Doladım. İki ilmek ters, doladım. İki ilmeğim ters, kenar ilmeğini de ters ördüm. Arka yüzden modeli kurduk. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Birini ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın bir tane düz ilmeğim, yanında da doladığım ilmeğim var. Şimdi şu şekilde ilmeğimi açıyorum. Doladığım ilmeği açtım. İpim arkada. İpi benden yana aldım. Tekrar burada iki tane düz ilmeğim var. Birinciyi ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Bu düz ilmeğimi şu şekilde açıyorum. Doladığım ilmeği bırakarak. İpi benden yana alıyorum. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Yine bu ilmeğimi şöyle bırakıyorum ve düz ilmeği açıyorum. İpi arkaya aldım. İpimi yine şöyle ilmeğimi çıkarmışım. Uzattım. İpi benden yana aldım. Sıradaki düz ilmeği ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bu şekilde yine ilmeğimi uzatıyorum. Evet, şöyle ilmeğim, sıradaki ilmeğim düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin ikinci sırası bu şekildeydi. Modelin üçüncü sırasında ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri ters örüyorum. Şöyle model anlaşılmaya başladı biraz biraz. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Ön yüzde yine bütün ilmekler düz örülecek. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Modelimiz ilerledikçe anlaşılıyor.
Şimdi modeli bir kez tekrar ettik. İkinci kez birlikte kuralım modelimizi. Yine arka yüzden kuracağız tabii ki modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Doladım. İki tane ters ördüm. Tekrar doladım. İki ilmeğim ters. Doladım. İki ilmek ters. Doladım. İki ilmek ters. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki düz ilmeği şöyle bu doladığım ilmeği bırakarak açıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Yine doladığım ilmeğimi açtım. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters, ipi arkaya aldım. Şöyle doladığım ilmeği bırakıyorum ve bu düz ilmeği bu şekilde açıyorum. Bir ilmek ters. Modelimizi ikinci kez tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmekleri ters örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi de örüyorum burada. İkinci modelin son sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra bu sırada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelimizi de böylelikle bitirmiş oluyoruz. Şimdi modeli iki kez birlikte tekrar ettik.
Modeli ben büyük bir parçada denedim kamera arkasında. Şu sıramızı geçelim, bir de onu göstereyim size. Evet, modelimiz iyice ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Burada alt kısmına lastik geçmiştim. Ayrıca bu lastiğin yapım aşaması da kanalımda mevcut. Evet, modelimizin büyük hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem çok şık bir model hem de yapım aşaması gayet kolay. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine koton iplerle e, yazlık bluzlarınızı deneyebilirsiniz. Şöyle hafif e, ajurlu gibi duran bir model. Bakın bu şekilde. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.